Selam, bugün sana nasıl Discord'a girebileceğini göstereceğim. İndir Thunder V P N'i çünkü lazım Discord için. Bu arada Thunder V P N'i Play Store'den indirebilirsin. Şimdi bu Discord için lazım olan V P N'i koy kenara, elleme. Şimdi soracaksın bunu nasıl indirdin diye. Google'a gir, Aptoide indir yaz, karşına çıkan ilk site olması lazım, oradan bu dosyayı indireceğin, göstermeyi unutmuşum. Bu kardeş bize Discord'u indirme fırsatı verecek. Kardeş nasılmış diye sorma, cevaplıyorum. Gir Aptoide'ye yaz, arama çubuğuna Discord diye indir, üçüncü çıkanı. Aha şu işte bize lazım olan şey. Bunu yükleyin. Ve evet, artık Discord'a sahibiz. Giriş yapmak için Roblox'ta kullandığımız Thunder V P N'i kullanacağız. Artık o kadar Discord'a girebiliyorsun. Açıklama kısmında yeni açılmış Discord sunucumuzun linki mevcuttur, isteyen katılabilir.